6 kişilik takımlar halinde PvP şekilde oynanan 3. şahıs bakış açılı bir oyun olan Marvel Rivals 6 Aralık tarihinde çıkışını gerçekleştirdi. Çıkış tarihinden beri düzenli aralıklarla oyun oynamaktayım. Gerek 6 kişilik takımla girdiğimiz maçlar olsun, gerek tek girdiğim maçlar olsun, gerek çift girdiğim maçlar olsun uzun vakitler geçirdim ve gayet de keyif aldığımı söyleyebilirim. Marvel evreni zaten çok büyük bir evren ve bu evren üzerinde güzel bir PvP oyunu yapmak gerçekten çok da mantıklı bir iş olmuş açıkçası. En büyük rakibi Overwatch ile kıyaslayacak olursam Marvel Rivals'ın evren tarafında büyüklüğü muhtemelen karakter gelme hızını çok etkileyecektir. Overwatch 1 gibi 6v6 olmasını hiç doğru bulmadığımı söyleyebilirim. Overwatch 1'in bitme sebeplerinden biri de 6v6 olmasıydı. Çünkü savaş anında ortalık ciddi anlamda karışabiliyordu ve bu 6 kişilik takım formatında 2 tank kullanılması gerektiği için maçlar ciddi anlamda uzuyordu ve destek karakterlere çok yük biniyordu. 5v5 olduğu zaman bir tank yeterli olduğu için çok daha rahat bir oyun geçirilebiliyor ve genel anlamda ortalık daha az karışıyor. Keşke 5v5 olsaymış dedim. Fakat maplerin yapısı Overwatch'a göre daha farklı olduğu için bir nebze 6 kişiyi kaldırabiliyor. Çünkü üst, alt ve kapalı alanlar, hatta bunlara ek olarak yapıların kırılabilen kısımları olması oynanışı tek bir yerde toplamayı engelliyor. Yine de bu karışıklığın 5v5 Overwatch'a göre çok daha fazla olduğunu söylemeliyim. Burası bir gerçek. Karakterlerin yetenekleri Marvel evrenindekilere çok benzer yapıda. Olabilecek en iyi şekilde tasarlandığını söyleyebilirim. Yetenek kitlerinin Overwatch'a çok benzediğini söyleyebilirim ama yine de birebir aynı diyemem. Sadece benzerlikler var. Mesela Doctor Strange'in kalkanı olsun, Reinhardt'ın kalkanı olsun çok benzer yapıdalar. Overwatch'ı çok süreler oynadığım için burada kıyası çok rahat bir şekilde yapabiliyorum. Karakter tasarımları da gayet iyi olmuş. Buradaki karakterleri sinematik evren dışında değerlendirmemiz gerekli. Bu şekilde değerlendirdiğimizde gayet başarılı diyebilirim. Karakterler inanılmaz çekiciler. Kostümleri ayrı, normal halleri ayrı çekici. Overwatch'taki karakterleri zaten bilen bilir. Sanırım orayla kapışmak istediler ama bu kapışmayı bayağı bir ciddiye almışlar. Oyunda tank yani öncü, hasarcı yani düellocu ve destek yani stratejist karakterler mevcut. Genel anlamda her klas hasar atabiliyor. Destek karakterlerle bile ciddi hasarlar vurmak mümkün. Tank karakterlerin takım koruma konusunda yetersiz olduğunu düşünüyorum. Hasar azaltma Overwatch'a göre çok düşük durumda. Umarım bu ilerleyen kısımlarda biraz daha düzenlenir veya buna uygun karakterler gelir. Oyundaki benzersiz diyebileceğim kısım olan birlik pasifi aynı ekipten karakterler seçilerek açılan bir pasif yetenek. Bunlar ek can, ek yetenekler ve ek şifa arttırma gibi özelliklere sahip. Mesela köpek balığı ile beraber takımda Luna Snow seçerseniz köpek balığının tasması buz oluyor. Hem görsel bir değişiklik sağlıyor hem de karaktere yeni bir yeteneğini açmasını sağlıyor. Bu yetenekle saldırı yaptığımız düz vuruşumuzun buza dönüşmesini sağlıyor. Birlik yeteneği bu şekilde çoğalarak gidiyor ve daha çok çoğaltılabileceğe benziyor. Yeni gelecek karakterler, yeni ekipler, yeni kadrolar ve karakter gelme sıklığına göre bu değişecektir. İleride gelecek olan karakterlerle beraber neler yapabileceklerini ben bile tahmin edemiyorum.
Oyunun eşleştirme sisteminden bahsetmek için çok erken fakat genel anlamda sıkıntılı diyebilirim. Takımsız girdiğim durumlarda rastgele karakter seçilmesi ve class durumunun rastgele olmasına kaynaklı bir oyun kaybı yaşadım ve genel anlamda takımda iletişim olmazsa rastgele oynamayla kazanılacak bir oyun değil. Takım olarak girmenizi öneririm. Her takım isteyen oyunda olduğu gibi bunda da 6 ve 6 olmasından da kaynaklı inanılmaz bir sıkıntı yaşanabiliyor. Takımda tank seçen olmazsa vesaire bayağı bir problem yaşayabiliyorsunuz. Yani full DPS kompozisyonunda ve hiç sıfır healer kompozisyonunda inanılmaz sorunlar yaşanabiliyor. Bu şekilde bir sıkıntısı olduğunu söyleyebilirim. Optimizasyon oyunun en kötü tarafı düşük ve yüksek ayarlarda aynı FPS'leri almam ve hatta çamur gibi gözüken ve bozulan kaplamaların olması oyundan bayağı bir soğuttu. Oyunda Unlost ayarları diyebileceğim grafiklerde bile ciddi kasmalar ve FPS düşüşleri yaşadım. Maksimum gördüğüm FPS 170 civarıydı ve oyunda kargaşa olduğunda 90'lara kadar geriledi. Bu ayarları Overwatch 2'de yapsam eminim 400 FPS alırdım ki şu an ultra ayarlarda bile 200 FPS oynayabiliyorum Overwatch 2'yi. Yani bu oyunda nasıl bir FPS sorunu olduğunu siz tahmin edin. Bu FPS'ler kulağa iyi geliyor olabilir fakat multiplayer oyunlarda ekran hertz değerleriniz neyse onun en az 30-40 üstü almalısınız ki akıcı bir oyun deneyimi yaşayabilin. O yüzden multiplayer oyunlarda dediğim gibi FPS değerleri çok çok önemli. O yüzden burada FPS önemsiyorum. Normalde ben AAA oyunlarda 30 FPS'e bile karşı olmayan bir insanım. Bu sorunları internet üzerinden araştırdığımda aynılarını yaşayanları gördüm. Hatta Ertyx 4090'la bile sorun yaşayanlar vardı. Umarım optimizasyon sorunu düzeltilir, yoksa ciddi bırakan olacaktır. Genel anlamda Marvel Rivals'ı beğendim diyebilirim. 6 ve 6 olması ve optimizasyonun çok problemli olması dışında herhangi bir sorunu yok. Karakter dengesi zamanla oturtulacak bir şey. Oyun çıkışını tek atan veya oyunu kıran özelliklere sahip karakterler olabilir. Önemli olan firmanın ne kadar hızlı dönüş yapıp bunları düzelttiğidir ve gördüğüm kadarıyla yeni yamalarla düzeltildiğini söyleyebilirim. Marvel Rivals'ı Overwatch tarzı oyunlar seviyorsanız ve yeni tatlar arıyorsanız denemenizi öneririm. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Gel kral. Çayırı çorbanı kap gel kral.